Uyuşturucu işlerine Hüsrev Ağa bakıyor.
Hüsrev Ağa da Laz Ziya da gelenekçi adamdır. Bildikleri işin dışına çıkmazlar. Yeni bir işe kalkışmazlar.
Barondan sonraki baron kendisi. Ama farkında değil ki baronları baron yapan da biziz.
Hüsrev Ağa yaşça büyüğümdür. Az konuşur, öz konuşur. Bir konudan sitem ediyorsa muhakkak haklıdır.
Senin gençliğini de biliriz Hüsrev Ağa. <laughs> Pek akıllı uslu sayılmazdın. İnsanların istikbale dair vaat ettikleri mazideki icraatlarına bakmadan anlaşılamaz. Geri çekileceğim. O niye? Biz kırk yıldır doğru zamanda geri çekilerek ayakta kalmadık mı Ziya Bey? Ben şimdiye kadar hiç kimsenin gölgesi altında iş yapmadım. Birilerinin gücüne güvenerek iş yapsaydım, bugün çoktan yok olurdum. Bana hamilik öneriyorsanız, boşuna buraya kadar zahmet ettiniz. Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür. Benim kardeşime ihanet edenin ben de karşısındayım.
Ben sana vazgeç şu eroin işinden demiştim. Bunun devri geçti.
Adının başına Fatih, sonuna Sultan ekleyelim. Devir aç, devir kapa o zaman Mehmet Bey. Ziya kardeş, senle ben böyle etle tırnak oldukça kimse bizi elinde maşa edemez. Bizi güçlü kılan şey üstüne ettiğimiz yemindir. Yeminini kim bozmuşsa kendini de bozmuştur, birliğimizi de bozmuştur. Benim sana malım da, itibarım da fedadır. Sen bizim padişahımızsın. Ama padişahlar yenilen komutanlarını tek şekilde affederler. Boynunu vurarak. Kelle burada, ferman sende. Geçmem Muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni. İşkembesi büyük adam bir avuç suya doymaz. Katranı kaynattık olmadı şeker Sayın Karahanlı.
Ama daha bu saatten sonra da kaynatırsan olup olacağı zifttir. Muktedir olmayan karısından müddet ister. <laughs> Ankara'dan ferman geldikten sonra İstanbul'da padişah olsan kellen gider. Karahanlı bize söylesin. Bir padişahın merhameti mi üstündür, adaleti mi?
Ben padişah değilim.
Ama ben derebeyim. İstediğimi ver ki padişahım olasın. Ha, hürriyet. Allah işi değil, kul işi. Bir kapının ardından beriye geçemiyor. <laughs> Şehmuz, bu işe girerken bana dedilerdi ki, çoluğundan çocuğundan çıkar bu iş diye. Ben zannettiydim ki ölü doğanlardan çıktı. Meğer sırat başkaymış. Herkes vazifesini yapıyor Ziya Bey. Rutubetin kokusu çoktandır burnumda. Dama düşene hakim değil, hekim lazım. Kasem olsun. Sabah kızımı gömmeye buradan çıkamazsam, ya kendimi gömerim, ya herkesi gömerim. En başta da bizi buraya yollayan Karahanlı'yı. Kırığa anahtarlıktan fazla ne verilir Ziya Bey? Nizam Bey haklı Ziya Bey. Altı günde dünya kuruluyor. Bir günde istirahat veriliyor. Biz istirahat gününe denk geldik. İnsana güvenme, ölür. Ağaca yaslanma, kurur. Bizim ağzımız bu siyasetlerden yandı. Beni rahmetli babam mezardan çıkıp gelse, siyasetin içine tekrar atamaz. Benim babam katır üstünde mal kaçırırken çok biz olmuş. Mayına basmadan önce öğrettiği de sen sen ol, asla biz olmadır. Ben tek başıma bizim. Ama bu aklımızı gölgelememeli. Kurda akıl, güneş doğana kadar lazım. Sizin gibi iki aslan evlada sahip olsaydım, dünyayı ele geçirirdim. Her devre eyvallah. Name hesabımıza devir açana bağrımızı açarız. Açmışızdır da. Ama bir rahatsızlığımız varsa da dile getiririz. Ağzımızı açarız. Sonra bir daha açmayız. Üstümüze düşeni yaparız. Ben o kadar tarihten, coğrafyadan anlamam. Anlamak da istemem.
Bana göre herkes bir tek iş yapar. Onu da iyi yaparsa ondan büyüğü yoktur.
Ama öyle olsa köpeklere niye sıksınlar?
İki enik peşine düştün Şehmuz. Benim orada milyon dolarlık malım gitti. Ali Paşa mahallesinde it otarırdın, hala it otarıyorsun. Bunlar da ahlak sükut edince kendilerinin sesi çıkıyor yeğenim. Karahanlı bizi hem tilkiyle hem ayıyla yatağa soktu. Tilkinin cilvesi sıcak, ayının üfelemesi. <laughs> Çocukken Diyarbakır'da kiliselerden az mozaik çalmadık. Onlarla da birbirimizin kafasını yarmıştık zaten. <laughs> Kız çocuğunun arkadaşı olmaz. Kocası olur, babası olur. Benim tozum kadar beyazsın Necmi. Devam et, devam et. Siz o soğuk yemiş patlıcan suratlı testereyi cin çarpmışa çevirdiniz ya. <laughs> Benden ne istiyorsanız size fedadır. Kuştan korkan darı ekmez. Ekse de korkuluk dikmez. Ruslar büyük icat yapmışlar. Tüfeğin adını da keleş koymuşlar. Keleşi tutan parmakla tetiğin arasına Azrail'in eli girmiş, dur demiş. Vadesi değil, o benim işim demiş. Şimdi bunda keleşin kabahati var mı? Rus'un beceriksizliği var mı? İçinizde yaş olarak en büyüğünüzüm. Bunca badireler atlattım. Görmediğim fırıldak, geçmediğim felek çemberi kalmadı. Her şeyi kendimce anladım. Kabul ettiklerim de oldu, isyan ettiklerim. Sana bana üç kız veren Allah'ım, İkimize bir tek oğul verseydi ya Ziya Bey. Ah, mecburiyetlere mecburuz. Bu dünya böyledir Kılıç. Haklı çıkmadan dinlemezler. Bir de suçlu çıkarırlar. Savcı çağırsın, gidelim. Başsavcı çağırsın, gidelim. Ağır ceza reisi çağırsın, gidelim. İdam sehpası de, gel gidelim Şehmuz. Ama alnımız açık, başımız dik gidelim. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Ben Ziya Bey'in en çok bu hususiyetini takdir ediyorum. Ben düşünürken o icraata geçiyor. <laughs> <laughs>